Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Hasta Nakil Birimi çalışmalarına devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi hasta nakil araçlarıyla ihtiyaç sahibi, dezavantajlı ve 65 yaş üstü vatandaşların tedavilerinin sağlıklı şekilde yürütülmesi için hizmetlerini sürdürüyor. 1483 vatandaşın hastanelere nakli gerçekleşti. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Dairesi ekipleri 2025 yılının ilk 6 ayında 1036 il içi, 201 il dışı yatalak hastayı, 235 il içi, 11 il dışı ayakta hastayı olmak üzere toplam 1483 vatandaşın hastanelere naklini gerçekleştirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri ihtiyacı olan her vatandaşın yanında olmaya ve hizmetlerine devam edeceklerini belirtti.